İster İbrahim peygambere dostum dedikten sonra ben senin dostun sözüne bakıyorum ya Rabbi demiş İbrahim. Onu biliyor muydunuz? Bismillah vettehadallahu İbrahim'e halilen. Allahu Teala yedi düvel derler bütün kainata ilan ediyor ki ben alemden Rabbi Allah'ım. Çok büyük bir açıklama yapacağım Celle Celaluhu. Tüm kullarım içerisinden İbrahim'i kendime özel arkadaş edindim desem, kelime ifadesi bakımından Allah'a hoş ve şık gelmez bu sözcük. Dost, yani ne demek dost? Başka eş anlamla benzer kelimeler kullansak ne olur? Allahu Teala diyor ki İbrahim Aleyhisselam'ın gözüne baka baka derler ya. İbrahim Aleyhisselam'ın gözüne baka baka demek istiyorum dercesine. Dostuna düşmana diyor ki ey dünya, zamanındakilere sonra Kur'an'da bu ayet okuyacak olan ahir zamanın Müslümanları, İbrahim'i kendime özel dost ediniyorum. O bir tane. Onu bana sorun. İbrahim, İbrahim, onu bana sorun. O benim biricik. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı'nın dostu değil. Obama'nın dostu değil haşa. Yıkılası Putin'in de dostu değil. Filan iş adamın ünlünün de haşa haşa haşa. Tüm alemlerin Rabbi. Kimse bilmez nicesi Allah'ın dostu. Allahu Teala bunu kendisine bildiriyor. Aleme de açıklıyor. Sağ kolunda Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sağ kolunda Hacer anneciğimiz, sol kolunda Sare anneciğimiz. Cıvıl cıvıl bebişler, o hayatı kral. O. Maşallah dünyalı da var İbrahim babacığımızın, peygamberimizin. Var dünyalı. Yüreği kerem ve rahmet kaynıyor maşallah. Muhabbet. Halim selim bir yapıya sahip. Geleni yediriyor, gideni içiriyor, giydiriyor, ağırlıyor. Piyasada o biçim bir değeri, kıymeti madden de var. Manen zaten peygamber. Tartışılır mı hiç? Gerçekten insanlık aleminde müthiş bir itibarı var. O mübarek öldükten sonra bile paylaşılamayan bir tip ya. Yahudiler Asılıyorlar. Hristiyanlar çekiştiriyorlar. Müslümanlar da ne yapıyorsun kardeşim, o Hanif bir Müslüman, verin bize peygamberimiz diyorlar. Allah arayı ancak ayırıyor ya. Ma kâne İbrahimu Yehudiyen ve la Nasraniyen. Tut çakarım ağzınıza dercesine. Ma kâne İbrahimu Yahudiyen ve la Nasraniyen ve lakin hanifen muslima. Oh, ancak sonuç alınıyor ya. İbrahim ya ölüsü dirisi par ediyor derler ya bazı şeyler mübarek peygamberimizin. O kadar böyle bir... Diğer peygamberler bu kadar şanslı değil. Hani bazıları sertlik yanlısı, biz kimisi tufanla mahvetti, kimisi böyle Firavun'u tokatlamış falan, bir acayip iş. İbrahim babacığımız aleyhisselam Allahu Teala hanif bir Müslümandı diyerekten herkesin sahip çıktığı o güzel kaliteyi anlata anlata bitirilemiyor neredeyse mübareğin durumu. Arkadaşlar günün birinde başına bir bela çökmüş. Memlekette bir iş olmuş. Nemrut diye bir adam devlet başkanı olmuş. Psikopat bir adam, dengesiz bir tip. İbrahim peygamberin elinde bir kitap yakalamış. Ne bu kitap demiş. Vallahi ben bir peygamberim demiş. Bu kitabı bana Allah indirdi. Senin bir de Allah inancından var demiş. Benden başka tanrın falan mı var? Bir kapışmışlar. İbrahim peygamber suçlu bulunmuş. Cezası da ateşte infaz edilecek. Öyle bir ateş ki arkadaşlar, yani yaklaşmak mümkün değil. Etrafındaki börtü böcek yanmış zavallı, hayvancıklar yanmış. Çok uzaktan böyle bir başı bağlı, alttan böyle yaylı bir tane ağaç, uzun bir tane kalas. Kalasın ucuna böyle bağlamışlar İbrahim'i. Tamam mı arkadaşlar? Yatırmışlar. Sonra o yaylı kalası bırakınca 1-2 kilometre uzaktan ancak ateşe girmiş. Hiç İbrahim Peygamber'de kıl kıpırdaması yok. Hiçbir oynama yok. Vallahi yok ya. Sorun Allah'a yok işte. Yok. Cebrail gelmiş. Ben sana vahiy getirem Cebrail'im. Emret demiş İbrahim efendim. Uçurayım kaçırayım. Lütfen demiş. Ben kainatı sallayacak, o sura üfleyecek İsrafil'im. Lütfen demiş. Ben şu rızık işleriyle ilgilenen Mikail'im, yağmur yağdır, rüzgar estireyim, estireyim bir rüzgar, söndüreyim, yağdırayım, bitireyim işi demiş. Lütfen demiş. Bir başkası gelmiş daha hışımlı bir şekilde. Ben demiş Azrail. Biz dördümüz meleklerin biliyorsun kurmaylarıyız. Bırak demiş İbrahim atam. Mübarek efendim demiş. Canını okuyayım hepsinin demiş. Lütfen demiş. Beni bu ateşe attıran güç demiş. Bana dostum diyen bir güç demiş. Bu ateş senaryosunu hazırlayan bir güç var demiş.
Dostluğunu göreceğim demiş. Size saygım sonsuz demeyin. Kimseye saygı sonsuz olmaz. Saygının da bir sınırı var. Babalığın bir sınırı var. Analığın bir sınırı var. Hocalığın, şeyhliğin, alimliğin, liderliğin bir sınırı var. Sallama çay gibi konuşmayın. Sana saygım sonsuz demeyin. Size saygılıyım deyin. Bir daha sonsuz yasak. Müebbet hapis yasak. Hukuk dilindeki hukukçuya sesleniyorum. Artık kimse müebbet hapis demesin. Dünya ebedi mi ki mahkumunuz ebedi yatsın hapishanede ya? Ömür boyu hapis değil. Hukukçular, savcılar, hakimler. Yine de ben geldiğimde yumuşak davranın. Tamam mı? Müebbet, ebedi hapis yok. Dünyada hangi şey ebedi ki? Ebedilik Allah'adır. Ezelilik Allah'adır. Ve saçmalamayın. Ömür boyu hapis değil. Yaşadığı müddetçe yatacak hapishanede. Sonra mezarlıkta yapacak. Hapis orada devam edecek. Saygım, size saygım var. Yakınlığınıza teşekkür ederim. Geri çevirmiş gibi düşünmeyin lütfen demiş.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.